E, İki yıldır bel ağrısı çekiyordum zaten. Bu bel ağrısı bende aşırı derecede şiddetli olmaya başladı. Sonuçta bir market sektöründe mağaza sorumlu yardımcılığı yapıyorsunuz. İster istemez ağır kaldırıyorum, transpalet çekiyorum. Ağrılar ilerleyen zamanda e, daha çok çoğalmaya başladı. Kuru iğne tedavileri gördüm, kortizon iğneleri. Yani her türlü tedaviyi açıkçası gördüm. Gitmediğim hastane kalmadı. Çevremdeki etki sadece e, yaşın çok genç, bu geçer. Geçer geçer dedi. İki buçuk yılım geçti ve hiçbir şekilde bu ağrım benim geçmedi. Daha çok artmaya başladı. Artı sonucunda e, evliyken, bir buçuk aylık evliyken belde uyuşmalar, bacak komple uyuşuyor. Bir bardağı dahi makineye atarken bacağımda uyuşmalar mevcut oldu. Bu uyuşmalar gitgide e, çoğalmaya başladı. Karar aldım, ne olursa olsun ameliyat olacaktım ama gene de bir korku, e, dış etkenler, ailemin bana baskısı, işte daha yirmi yedi yaşındasın, bu ameliyatı olma, tekrarlar, ağrın çok fena olacak, e, yanma hissin olacak, çok acı çekeceksin, üç ay yataktan kalkmayacaksın, çok aşırı aşırı ve benzeri kötü düşünceler. Karar aldım, geldim, Eyüp Bey'le tanıştım. E, doktorum bana e, M R sonucunda ameliyatlıksın demişti. O günümü iyi hatırlıyorum. Ve bana hemen hani o gün M R sonucunda ameliyat olmalısın. Tabii şoktasınız. Gözüm doldu, ağlamaya falan başladım. Hani bir anda ameliyat, tamam bekliyorsunuz ameliyat olacaksınız. Ama bir anda bu ameliyatı beklemiyordum. Çıktım, eşimi aradım. Sonuçta bu ağrıyı çeken eşimle ben, evde huzursuzluğumu görüyor. Nasıl, ya etki, olumsuz etkenlerimi görüyor açıkçası. Hemen ol dedi. Ertesi sabah o gece ameliyat işte yatışımı yaptım. E, ameliyat olmaya karar verdim. Sabah Eyüp Bey ameliyatımı gerçekleştirdi. Ameliyat sonrası şükürler olsun hiçbir problemim olmadı. Ve şu an iki buçuk aylık ameliyatlıyım. Kesinlikle demiyorum ki yani keşke ameliyat olmasaydım gibi bir cümlem yok. İyi ki ameliyat olmuşum ve benim gibi bel ağrısı çeken herkese şunu söyleyeyim. Doktorunuz çok önemli. Ben A'dan Z'ye ameliyat sürecimde, ameliyat sonraki özellikle sürecimde ya atıyorum ya bir insan yediği yemek dokunur mu, işte yarama zarar verir mi? Her türlü danışabildim. yedi yirmi dört WhatsApp'tan mesajlaşabildim. Doktor çok önemli ve e, benim yaşımda özellikle market, market sektöründe çalışıp da ben ameliyat olmaktan korkuyorum. E, olursam bu sıkıntım olacak, ömür boyu bel fıtığı demeyin. İki buçuk aylık ameliyatlıyım. Çok da iyi hiperaktif bir insanım. Aşırı derecede de hayatıma, yani hayatıma yeniden başladım diyebilirim. Uyuşmalarım yok artık. En çok beni üzen zaten uyuşmaydı. Misafirlerimi rahatlıkla ağırlayabiliyorum. İşime gidip gelebiliyorum.
Herkes olsun, tavsiye ediyorum. Asla dış etkenlerde işte yaşınız küçük, kesinlikle ameliyat olmayın, bu geçer demeyin. Çünkü arabanın dört tekerli bir arabada doktorumuzun bana verdiği bir öneriyle geleyim. Dört tekerli bir araba üzerinde gidiyorsunuz. Bunun lastiği patlamış. Jantın üzerinde ne kadar gidebilirsiniz? Bu bir yerde sizi ölüme götürebilir. Felç kalabilirsiniz. Yani bilmiyorum, çok iyi ki olmuşum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Hastamız yaklaşık iki iki buçuk yıldır bel ve bacak ağrısı şikayetleri bulunan bir hasta. Ee, hastalığı için doktora başvurmuş, ilaç tedavisi almış, e, yardımcı ağrı tedavileri dediğimiz lokal enjeksiyon uygulamalarını yaptırmış. Ama bütün bunların sonucunda şikayetleri tekrarlamış. Bize başvurduğunda e, bu şikayetlerinin normal tedaviyle, ameliyat dışı tedavilerle geçmediği için yeni bir M R ile değerlendirmemiz gerektiğini söyledik ve yeni çektirdiğimiz M R'da bel fıtığının, bel fıtığının sinirlere baskı yaptığını, bunun sonucunda da kuvvet kaybı, uyuşma gibi şikayetlerinin olduğunu kendisine söyledik. Hastamıza ameliyat önerdik ama genç olduğu için bu yaşta ameliyat olur mu diye bize söyledi. Biz de ameliyat olması gerektiğini, zamanında ve doğru tedavi sonrası gelecekte daha rahat edebileceğini, günlük hayatında daha e, mutlu olabileceğini kendisine söyledik. Kendisi düşündükten sonra karar verdi ve ameliyatı kabul etti. Hızlı bir sürecimiz oldu. Yatışını yaptık, hazırlığını yaptıktan sonra ameliyat hazırlığını kısa süren bir ameliyatla küçük bir yara yeriyle e, fıtığını oradan aldık ve hastamızı rahatlaştırdık. Hastamızı ameliyat sonrası erken dönemde ayağa kaldırdık. Ağrı kontrolünü yaptığımız hasta evine ağrısız bir şekilde yürüyerek gitti.
Şükürler olsun.
Ameliyat sonraki dönemde ameliyat takibimiz, yara takibimizle ilgili sıkıntılarımız geçtikten sonra da hastamızın yürüyüş ve bel egzersizi programlarına başladık. Bel egzersizi programlarındaki amacımız bel ve karın kaslarını güçlendirmek, ilerleyen dönemde omurgamıza destek olacak yapıyla bir daha bel fıtığının tekrarlamamasını sağlamaktı. Şu an geldiğimiz noktada iyiyiz. Hastamız günlük hayatında daha mutlu, ev hayatında, iş hayatında kendini daha rahat hissediyor. Bizim de amacımız bu mutluluğu hastamıza yaşatmaya çalışmak. Serpil Hanım'a bundan sonraki hayatında da sağlık ve afiyetle mutlu bir yaşam diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de doktoruma çok minnettarım. A'dan Z'ye benimle ilgilendiği için, her türlü problemimi çözdüğü için ve herkese şiddetle bel ağrısı olan özellikle, yani ağrıyı çekmeden en azından bunun süreci varsa tedavi sürecine girmeleri, ameliyatlıksa da ameliyat olup ondan kurtulmalarını cani gönülden içten dileklerimle diliyorum. Hocama da çok teşekkür ederim. İyi ki de onunla tanışmışım.
Evet, biz de memnun olduk tanıştığımıza. Buradaki belki de en önemli nokta zamanında ve doğru etkin tedaviyle bir an önce sağlığımıza kavuşmak.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.